Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'ın gündeminde gerçekten de önemli gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Başlıklarını söyleyeceğim. Angelino krizine bir çözüm. Şöyle söyleyebiliriz. Erden Timur'un elinden kaçan önemli oyuncu, ikinci bir başlık. Ndombele ile ilgili sürpriz bir gelişme ve sezon başında alınmak istenen oyuncu için bir girişim daha. Bütün bunları sizlere başlık olarak söyledikten sonra teker teker altlarını doldurmaya çalışacağım. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve eleştirileriniz bizim için değerli. Ayrıca abone olarak verdiğiniz katkının da önemli olduğunu vurgulamak isterim. Şimdi bu noktada şöyle bir gerçek var. Geçen videoda, dün akşamki videoda şöyle bir şey söylemiştim. Dedim ki hani acaba Weghorst gelse memnun olur musunuz diye bir soru sormuştum. E, bu arada bakacağım e, şöyle var mı diye. Mesela Bilge Kağan, Weghorst kesinlikle gelmeli, iyi oyuncu demiş, söz vermiştim. Weghorst Beşiktaş'ta oynarken oyun kurucu özellikleriyle zeki forvet imajıyla aklımda kalmıştı. Umarız alırım demiş, alırız demiş. Old School Progressive iki bin yüz, böyle uzun bir niki var. Ee, onu da söylemeye çalıştım. Ee, daha başka böyle hani Weghorst bence gelirse çok iyi olur demiş Kurtuluş Sayat, onu da söyleyelim. Weghorst çok iyi bir oyuncu, bizim için süper olur demiş Hüsamettin Kılıç. Ee, hemen şöyle bakıyorum. Ee, önüme düşenlere bakıyorum. Tabii evet Weghorst iyi olur. Yalnız Thomas Arsenal'de Avrupa maçlarında oynuyor mu? Eğer oynuyorsa Galatasaray Avrupa maçlarında oynayabilir mi gelirse demiş Mehmet Bağışlar. Onlarla ilgili bilgi veririz. Şöyle bir Weghorst sakın gelmesin diyen bir Selim Kaya da var. Bize yazık olur diyor. Weghorst gelmesin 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 demiş Sedat Kuzu. Onu da söyleyelim. Bununla ilgili bir soru sormuştum. Sizler de Weghorst gelmesin abi Ercan Kahraman. Yani E, Weghorst gelmesin başka biri yok mu demiş Yağmur Azarkan. E, Weghorst alınmasın demiş Sedat Kuzu. Başlangıçta bayağı olumsuz, sonra biraz daha olumluya dönmüş e, bazı isimler. Ben size e, söylemiştim, dün söz vermiştim.
Weghorst'la ilgili sizlerden gelen değerlendirmeleri okuyacağım demiştim. Weghorst konusunda biraz daha gelişme var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Hemen şöyle söyleyelim. Angelino konusunda yaşanan bir sorun var. Angelino'da dört maç kaldı ve dört maç sonra altı milyon euro gibi bir rakamla e, oyuncu kesinlikle Galatasaraylı olacak. Peki ne olacak bu durumda? Galatasaray şöyle bir proje yaptı. Bakalım bu projeyi tutturabilecek mi? dört maç daha oynar. Yani sezonun sonuna kadar oynayacaktır. Bu dört maç oynadıktan sonraki altı milyon euroyu verelim. Oyuncuyu transfer edelim. Sonrasında da oyuncuyu transfer ettikten sonra kiraya verelim düşüncesi var. Bakalım bu düşünce geçerli olacak mı? Onu söyleyelim ama galiba altı milyon euroluk satın alma opsiyonu devreye girecek ama buna rağmen Okan Buruk'un da mutlu olmadığını söyleyebiliriz. Bir başka önemli noktada Zaniolo, biliyorsunuz iddiaydı, bahisti, işte bilgisayar oyunuydu vesaire gibi konulardan e, muzdarip olmuştu, onu söyleyelim. Ama e, düzenli e, oynaması için de Galatasaray duacı oluyor. on iki maçta oynadı. Şu ana kadar gol ve asisti yok. Satın alma opsiyonu devreye girsin, işte goller atsın vesaire gibi Ee, özellikle bonuslar olsun istiyor Galatasaray. O bonuslarla ilgili herhangi bir gelişmenin olmadığını vurgulamamız gerekiyor. Şimdi Weghorst'tan bahsedeceğim ee, size. Gerçekten önemli bir gelişme. Ee, bir başka önemli nokta daha var. Davinson Sanchez'le ilgili, ondan da bahsedeceğim. Önce Ndombele'den bahsedelim. Ee, biliyorsunuz bir hayal kırıklığı. Bugün antrenmana çıkmadı. Icardi de çıkmadı ama Okan Buruk zaten şunu söylemişti. Icardi'yi antrenmana çıkarmayacağız. Maç gününe kadar dinlendireceğiz. Maç günü iğneyle oynatacağız demişti. Bu arada L'Equipe'in haberine göre de bir kas sakatlığı var Ndombele'nin. Pazartesi günü M R'ı çekilecek. E, bu nedenle de antrenmanda yer almadı. Ama antrenmandan önemli bir konu gündeme geldi. Otele hamburger siparişi vermiş. Kendisi de Ndombele, gerçekten hani adını farklı bir şekilde kullanıyor. Bir pek çok e, izleyici diyeyim, taraftar. Hani bu noktadan kurtulmak için biraz perhiz yapması lazım. Biraz daha kendine bakması lazım. E, zaten ben Galatasaray'ın Ndombele'yi gözden çıkardığını düşünenlerdenim ama dönüş olur olmaz onu bilemiyoruz. O biraz da kendisine bağlı diyebiliriz. O kendi yapacak ne yapacaksa. Hemen şimdi bir başka önemli noktadan devam edeyim. Sacha Boey artık günümüzde kullanmadığımız bir Galatasaray videosu Sacha Boey'siz olmuyor. Sacha Boey Mart ayında on bir milyon euroluk bir güncel piyasa değerine sahipken şu anda on sekiz milyon euroya çıkmış güncel piyasa değeri. Bu da gerçekten çok çok önemli, çok değerli bir gelişme. Onu söyleyelim. Şimdi bir iddia var. Türkiye Gazetesi'nin iddiası.
Çünkü mahrecini de söyleyeyim ki gerçekten önemli bir iddia. Diyorlar ki Tottenham demiş ki Galatasaray'a, bize Victor Nelsson'u verin, biz de size Davinson Sanchez'i verelim, üstüne de iki milyon euro verelim demiş e, Türkiye Gazetesi'ndeki iddiaya göre. E, ve Galatasaray bizim oyuncumuz yirmi beş milyon euro, bunun altında bir rakama vermeyiz demiş ve daha sonrasında biliyorsunuz dokuz milyon yedi yüz elli bin euro, şey, dokuz buçuk milyon euro verdi. E, Davinson Sanchez'i aldı. Yani bu ticaret pek de doğru bir ticaret olmadı. Eğer verseydi hem bedavaya Davinson Sanchez'i alacak hem de kasasına iki milyon euro koyacaktı. Bugün on milyon on bir milyon euroya satabilir mi? E, da, e, Victor Nelsson'u ben açıkçası buna pek ihtimal vermiyorum. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Şimdi e, iki tane transfer gelişmesi var. Onlardan bahsedeceğim ama bir başlığını açtığımız konuyu devam ettirelim. Çünkü burada arkadaşlarımızın da e, yorumlarını sizlerle paylaşmıştım. Bu arada Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgiden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Abone olarak devam edelim. Beşiktaş'ta on sekiz maç, dokuz gol, dört asistle oynayıp devre arasında Manchester United'a gitmişti Wout Weghorst. Burnley'den de Hoffenheim'a kiralandı. Galatasaray'la resmi görüşme yaptığı yaz transfer sezonunda Icardi Weghorst ikisini yan yana getirmeyi düşündüğü, Okan Buruk'un da sıcak baktığını e, oyuncunun Türkiye temsilcisi Mithat Halis açıkladı. Görüşme yapıldı dedi. E, ama o süreçte Burnley e, oyuncuyu satmak istedi ve on milyon euro istedi. İşte zaten an, asıl nokta burada. Erden Timur bir cümle söylemişti A Spor yayınında, hatırlayacaksınız. Dedi ki e, bazı oyuncuları beklettik ama alamadık. Neden? Çünkü bu paraları verebilecek nakitimiz yoktu. Eksi bakiye pozisyonundaydık, alamadık dedi. İşte o oyunculardan biri de Wout Weghorst, on milyon euro bayağı beklemiş oyuncu. Sonrasında bu iş gerçekleşmeyeceği için de Hoffenheim'a kiralık gitti. Erden Timur'un elinden kaçırdığı oyunculardan biri oldu ki yani isteyerek değil istemeyerek gitti. O gün için elimizde nakitimiz yoktu dedi. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Ve gelelim e, orta alanla ilgili Ndombele'nin yaşattığı bu krizin çözümüyle ilgili neler yapılacak ondan bahsedelim. E, şimdi sezon başında yine Galatasaray bir oyuncu için e, transfer girişiminde bulunmuş. Çok da beğenmişti oyuncuyu ama başarılı olamamıştı. Yine benzer durumdan ötürü Emil Breivik'ten bahsediyoruz. Molde'nin oyuncusu ve ben bunu zaman zaman size gündeme getirmiştim. Ancak e, İş çözümlenememişti ve oyuncu gerçekten de ligde yirmi, yirmi dört maçta altı gol altı asist, Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde de e, toplam dört asist yaptı. iki asist orada, iki asist orada. Yani bayağı bir altı gol on asistlik bir performans sergiledi. altı belki değil ama sekiz onu mükemmel oynayan bir oyuncu. Okan Buruk da istemişti. Yine orada da işte oyuncunun sözleşmesi nedeniyle para e, sorunu çıkmış. Bonservisini alma sorunu çıkmıştı. Şimdi o noktada e, söyleyeceğimiz konu şöyle. E, Galatasaray yaz transfer döneminde gerçekleşe, gerçekleştiremediği bu oyuncunun alımını şimdi kış transfer döneminde alabilir miyim diye bir çaba içerisinde, onu söyleyelim. Bir de scout ekibinin belirlediği bir oyuncu var ki bugün gazetelerde de yer aldığı için söylüyorum. Scout ekibi belirledi oyuncuyu. Ee, ne, hangi oyuncudan bahsediyoruz? Onun için yeni Sacha Boey deniyor. O oyuncu e, yirmi bir yaşındaki Fransız oyuncu Bradley Locko. E, Reims'ten e, Brest'e gitti. E, onu söyleyebiliriz. E, Brest'e gitti Reims'ten. Hem de iki buçuk milyon euro gibi bir, ya bonservisi beş yüz bin euroymuş. Daha da e, düşük. beş yüz bin euroya gitmiş. Ben buradan da bakıyorum. Tabii iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. beş milyon euro da güncel piyasa değeri var. Galatasaray tıpkı Sacha Boey gibi onu alıp e, aynı Sacha Boey gibi piyasa değerini yükselterek e, satmak, ayrıca da yararlanmak istiyor. Evet, Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.